Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği üç bin seksen beşin tanıtımı olacak. Bunu birçok kez bir sürü insan yapmış. E, yorumlarda isteyenler olmuş. Ben de ondan dolayı çok ince, e, yani detaylı bilgi girmeden bir tanıtım yapacağım. üç bin seksen beş iki bin yedi model. E, D otuz motorlu Phantom modelidir. Burada yazdığı gibi lit otomatiğimiz. İçeride de göstereceğim kabin içerisinde. Diğer üç binlerden farklı bir özellik olarak tamponun uzunluğu. Buraya ekstradan takım sandığı olarak kullanmışlar. Önlerinde bir, iki, üç, dört, dört de burada sekiz, sekiz tane kırk beş kilogramlık, burada yazmıyor, ne tarafta yazıyor? Şurada yazıyor. kırk beş kilogramlık ağırlığı var. Artı bir de ö çekisi var. O kaç kilo bilmiyorum. O da elli elli beş kilodur. Ee, burada şöyle ön aksımızı gösterelim. Burada ön dingilimiz Carraro olarak iki bin altılarda Dana mı öyle bir şeydi. Bu iki bin yedilerde Carraro ön dingile dönmüşler. Ee, lastiklerimiz, jant ebatımız on üç altı R yirmi dört önler Goodyear marka radyal orijinal lastiklerdir bunlar. Şu anda diş boyu bu kadar kalmış. Yani bayağı bir azaldı. Gene bize gider bayağı. Şöyle gösterelim. iki bin yedilerin egzozu delikli egzoz değil. iki bin sekizlerde delikli egzoz var. Üstte iki tane çalışma lambası var. Ee, şu görmüş olduğunuz ledleri ben kendim ekledim. Önde de, e, farlar var. Başka bir ekstra özelliği yok yani. Aynaları teleskopik ayna, uzatmalı yani. Şurada görmüş olduğunuz anten var. Radyonun anteni, teybin. Ee, arka lastiklerimiz Goodyear on altı dokuz R otuz dört. Ee, bunlar da radyal, orijinal lastikler şu anda. Arka jant ağırlıklarımız elli kilogramdan iki adet var orijinalinde. Biz ekstra olarak iki adet daha koyduk. Yani içeride yüz, dışarıda yüz oldu. iki yüz kilo oldu tek jantta.
Ee, iki bin altılardan fark olarak e, arka park lambalarımız köşeli, öbürküler yuvarlak. Arkada çalışma lambası olarak dört adet. Bir tane tepe lambamız var, döner lamba. E, iki tane valf çıkış, çıkışımız var. Kolların kaldırma kapasitesini bilmiyorum. iki, iki bin üç yüz mü üç bin mi öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum yani. Bu kol iç levyeyi yönetiyor. Yani kolları indirip kaldırıyor. Kuyruk milimiz. Üst ağırlık, asansörlü ağırlık var. Bunun çekisi şu anda yerde kullanmıyoruz. Başka anlatabileceğim yine aynı tekerler falan filan. Ekstra özellik yok. Yani içerisi de pis. Göstereyim size. İkilemeden çıktık. Daha bitmedi ikilememiz. Bunlara devam ediyoruz. Koltuğumuz Kremer marka. Çok kaliteli. Kremer'i bilen bilir zaten. Rahat bir koltuk. Burada klimamız var. Bu fan, bu sıcak soğuk ayarı, bu da klima düğmesi. Burada ee, şeyimiz, hoparlörümüz var. İki adet hoparlör var. Burada ee, ne deniyor onlara? Sigortalarımız mevcut. Burada bir adet teybimiz. Bunu da yüz birden almıştım. Bluetooth'lu falan filan. Özellikle güzel. Traktör için yetiyor yani. Burada da e, ön silgeçlerimizin su falan filan. Üst tepe lambaların aydınlatması düğmeleri. Burada bir adet sunroofumuz mevcut. Şöyle göstereyim. Bu da kullanışlı ama rüzgar geriye doğru, yani önden arkaya doğru esiyorsa güzelce bir egzoz dumanı yemiş oluyorsunuz. İki tane havalandırma menfezi arkada, dört tane de önde var. Ee, bir tane güneşliğimiz mevcut ön tarafta. İç dikiz aynamız mevcut. Traktörümüz şöyle göstereyim. dört bin beş yüz seksen dört saatte orijinal saatidir, oynama falan asla yok. Burada e, direksiyonumuzun aşağı yukarı oynamasını sağlayan bir aparat var. Burada sinyallerimiz, kornamız, uzun kısa far ayarlarımız falan filan. Bunun viteslerini çok soran var Fantomların. Şöyle diyeyim, Massey'in eski serilerinin e, ortadan vitesi biliyorsunuz. Bu ortadan viteslerin tam ortasındaki vites olarak kullanılıyor. Yani serisi böyle.
Burada sağ tarafımızda ufak vites. Bu Sekromec'in en ufak takviye vitesidir. Yani ortadaki kullanılan viteslerin en sağındaki en küçük vites budur. Bu ana vitesimiz bir iki üç geri R. Bu şekildedir. Yalnız ben yani neyse buralara girmeyelim. Pek bu yandan vites olayına iyi bakmıyorum. Burada arka piston çıkışlarımızın kolu. Bu iki tane hassasiyet arka kollarımızın levyeleri. Bu dış levyesi. Bu da iç levyemiz. Bu lift otomatiğimiz. İndir kaldırma. Sıra başlarında kullanılıyor. Burada bir adet sigaralık. Burada küllük yani. Burada çakmaklığımız mevcut. Ee, yan kelebek aynalar şeylerimiz, camlarımız. Burada beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi düğmesi var. İstediğini seçebiliyorsunuz. Ekstra bu tarafa geçelim, sağ tarafına. Burada dörtlülerimiz mevcut. Burada da tepe lambamız var. Ee, bir de burada, şurada gözükmüyor. Tam şurada e, on iki volt çakmaklık girişimiz var. Şarj edebilirsiniz. Çakmaklığı buraya takabilirsiniz. Şurada sigortalarımız mevcut. Yani bildiğiniz fren, debriyaj, gaz bunlar. Burada yanda hostes koltuğumuz var. Görüyorsunuz bayağı bir tozlu. Silinmesi gerekiyor. Şu anda klimamızda bir sıkıntı var gibi. Bir önceki videomda da söyledim. Şurada görmüş olduğunuz tam şuradaki beyinden ötürü bir sıkıntımız var. Arada açıp kapatıyor. Onun için de camları açmak zorunda kalıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, yani seksen beşin başka neyini söyleyebilirim? Yani şöyle şurada çift çeker kolumuz mevcut. Burada kuyruk milini çalıştıran beş yüz kırk ekonomi ve beş yüz kırkın e, yönü var. Şöyle bunu da ortaya getirelim. Kuyruk milini doğrular çalıştırıyor. Burada şundan bahsetmedik. Ee, arkadaki malzememizin ağırlığına göre hassasiyetini buradan ayarlıyoruz. Yani e, inme hızını, kalkma hızını buradan ayarlıyoruz.
Burada da aynı görev yapan değişik bir versiyonu var. El frenimiz Phantom'larda sağ tarafta. Diğer bildiğiniz gibi sol tarafta. Vallahi arka camda da gösterebileceğim bir şey yok. Aynı normal arka cam. Silgeçlerimiz mevcut değil arkada. Şöyle kapatalım. Görüyorsunuz her yerden toz çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar üç bin seksen beş bu yani D otuz motora sahip olan turbolu. Ee, interkolumuz üç binlerde yok. Klimamızın fanı falan filan. Radyatörlerimiz bu tarafta. Burada akülerimiz iki adet aküyle çalışma, çalışıyor. He, deposundan bahsedelim, unutmuşum ben orayı. yüz on litrelik depo hacmine sahip olan bir depomuz var. Bunun daha fazla olmasını isterdim. Çünkü uzun çalışmalarda, e, yetmiyor. Yanında bunun gibi ekstra bir mazot götürmek lazım oluyor. Bu mazot düzenini de ben kendim yaptım. Bayağı kullanışlı. Bunu da, e, harmanlarda söküp su koyuyoruz. E, sabahları harmanlama, bildiğiniz gibi biz de öyleyiz yani. Biçer, biçerin yanında kalıyoruz. Geceleri tarlada yatıyoruz. Onun için sabahları el yüz yıkamaya çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim yani. Bu şekilde arkadaşlar üç bin seksen beşin daha ne, neyini anlatabilirim bilmiyorum. on iki vites. Başka da aklıma gelmiyor yani. Kliması, interkolu yok, turbosu olan, e, seksen beş beygirlik bir motora sahip. D otuz motor. Arkası Massey'in kendi arkasıdır şanzımanı. Diğer D otuz traktörlerle lütfen motor yönünden karşılaştırabilirsiniz ama şanzıman Massey'in kendi şanzımanıdır. Onun için hani ben de D otuz motorlu üç binler vardı, ben gideyim D otuz alayım falan filan, bu gibi işlere asla girmeyin bence. Çünkü D otuz motor kullanıyor olabilir ama şanzımanı Massey'in kendine ait. Şöyle de oturağımızı gösterelim. Göstermek zaten şu ileri gerisini ayarlayan, şu yüksekliğini ayarlayan, bu da bel desteğini ayarlayan kollarımız. Başka da anlatabileceğim hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar. E şurada da fanlarımızın filtreleri var iki taraflı. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Videolarımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.